Hocam.
Nasıl çözecek konusuna geldiğimizde abi göç geriye yönelmek zorunda. Biz oraları cazip hale getireceğiz.
Köy okulları açılacak.
Şu anda köy okulları, ya ben öğretmenim ya.
Enstitüler yapılanacak. Hı.
Ben köyleri geziyorum. Emin olun her yaz 6 ay Saimbeyli'de kalıyorum ben. Ya ben doğru dürüst evimde oturmam. Bunu Saimbeyli insanı bilir. Ya ben kahveye gitmem. Oturacağımız bir yer vardır. Parka oturur, insanlarla sohbet ederim. Onlarla muhabbet ederim. Onlara bildiklerimi paylaşmaya çalışırım.
Evet.
Diğer zamanlarda beni insanlar nerede görürler? Bir dağ başındaki köyde 80 yaşındaki, 70 yaşındaki insanın dizinin dibinde onu dinliyorum. Çünkü bizim o insanlardan öğreneceklerimiz var. Tek tek gezerim. Onlara sorarım ne oluyor? Bizim Karakoyu diye bir köyümüz var.
Evet.
Karakoyu köyümüz Saimbeyli'nin büyük köylerinden biri. Bundan 20 sene önce Karakuyu'dan bahsedecek olsaydınız şehirden bahsediyormuş gibi olurdum. Ben bu sene yazın Karakoyu köyüne gittiğimde birkaç tane yaşlı gördüm ya. Genç kalmamış.
Köyler boşalmış.
Köyler boşalmış. Karakoyu köyünden bir amcayı Saimbeyli merkezdeki sağlık ocağında denk geldim. Yani yazdım da bunu. İçime de dert oluyor.
Evet.
Amca ne geziyorsun buraya dedim. Pansuman için Karakoyu köyünden geldim dedi. Ya dedim Karakoyu köyünde sağlık ocağı vardı. Bu pansumanı yapamadılar mı dedim. Sağlık ocağı kapandı hocam dedi.
Ya kimsesizlikten.
Yani Karakoyu köyündeki sağlık ocağını biz koruyamamışız. Bundan 30 yıl önce doktor koymuşuz, hemşire koymuşuz, hasta bakıcı koymuşuz. Daha sonra sağlık ocağına gittim. Ya bu sağlık ocağı ne durumdadır diye. Sağlık ocağına vardığımda oradaki dikilen ağaçların koca koca ağaçlar olduğunu gördüm. Yani en az 30-35 yıl önce o köye sağlık ocağı yapmışız. Bugün o köyde bir vatandaş pansuman olmak için Saimbeyli merkeze geliyor.
Biz ileriye gitmiyoruz hocam.
Ya bu eğer ilericilikse biz çağ atlamışız.
Evet.
Bu gericilikse bunun sebebi nedir arkadaş? Çözmek zorundayız. Saimbeyli'nin köylerinde hemşireler, ebeler vardı. Şimdi köyde doğum yapan bir tane kadın bulamazsınız. <clears throat> Alelacele ya yolda doğum yapacaktır ya da Saimbeyli Merkez Sağlık Ocağı'na gelecektir. Köyde ebeler yok muydu abi?
Eskiden vardı.
Ben